Bir dakika telefon var.
Tamam tamam. Bacağım lan bacağım lan.
Yere değdirme. Değdirme yere. Ben yere de...
Aha.
Oo. Bir şey olmadı, yalan söylüyor. He? Bilal dur. Ah, bacağım bacağım bacağım. Bilal bacağım. Bacağım. Hadi başlayalım şu videoya ya.
Arkadaşlar merhaba.
Tankut bir saniye kardeşim. Delikanlı adamın bazı çocuk olmaz.
Doğru.
Devam et.
Arkadaşlar merhaba.
Hayat bro.
Arkadaşlar bugün
Manyak bir videoyla.
gerçekten
Ağlama be.
Reklam yaptı.
bugün gerçekten çok güzel bir video ile karşınızda olacağız. Semt çocuğu olarak bir gün geçeceğiz. Nerede?
Çukurda, Balat'ta.
Biz şimdi arabayla oraya geçiyoruz. Semt çocuğu olarak bir gün geçireceğiz.
Hep üstüm toz, avucumda
Ben şu an tam semt çocuğu değil miyim kanka?
Ha?
köz.
Bilal sen niye her seferinde şarkı söylüyorsun?
Yeminim var,
Bilerek şarkı söylüyor. Kendi şarkını
Videoyu kamufle etmiyor
yeminim var.
patlatırım şimdi senin ha.
mu şu an?
Arkadaşlar şuradan ağlama beni alaya gider.
Öyle bir şey yok. Başımıza.
Aa!
Ne ya?
Of!
Arkadaşlar bu arada bunu beğenirseniz, devamının gelmesini isterseniz de yüksek beğeni gelirse site çocuğunu çekeceğiz. Site çocuğunu istiyorsanız da ankete katılmayı unutmayın. Hadi geçelim. Kapın çalışmıyor bu arada araba. Salak. Kapı çalındıkça. Atakan ben çalıştırayım istersen.
Ya bir sus!
Çalıştırayım istersen. Atakan <laughs> istersen çalıştırabilirim kanka. Ver gaza, ver gaza, ver gaza, ver gaza, ver gaza. Arkadaşlar kanala abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın.
Rahat ol.
Kendinize iyi bakın. Videoyu izleyin. İyi seyirler.
Bilal, ne haber? Sabahtır seni arıyorum, niye açmıyorsun telefonu?
Ha?
Sabahtır seni arıyorum ya.
Oğlum duş alması var, şeyi var, bunun kahvaltısı var.
Oğlum sana demedim mi erken saat semte ineceğiz diye?
Da sarhoş gönlümde bir türlü kendimi avutamadım.
Yerde sen varsın unutamadım.
Sen...
Gel buraya. İç.
Oğlum.
Double. Al al, bitecek o. O bitecek. Sodayı iç, bunu bitir.
Dur ya ne oldu?
Adamın asabını bozuyor. Yandan tekvandoculuk hareketleri yapıyor.
Oğlum bak seni yakalarsam çok kötü yaparım ha.
Lan kaliteli çocuk. Halin yok.
Bilal atsana Bilal.
Oğlum gelsene lan.
Bilal bir şey diyeceğim. Kapıyı kırıyordun ama biliyor musun?
Yıllardır küllen var bende.
Gel gel. Ne çekiyorsun oğlum? Neyi çekiyorsun? Şşş, çeksene şunu.
Nereye gideyim? Nereye gidelim kanka?
Ulan kahveye gidiyoruz.
Kahveye gidelim kanka.
Abi.
Oğlum araba bu araba.
Önümüzü kestiler şu an. Çek kenara arabayı. Hey hey.
Alsana birader. Abicim alır mısın?
Dur ben halledeceğim, tamam dur.
Birader adamı şekil yap, şıkır yapıyoruz ha.
Mahallenin dikkatine, sırma su cilt sağlığına, kalp sağlığına, ritim bozukluğuna, hamileliğe, sindirim bozukluğuna hepsine iyi gelir. Günde en az bir tane sırma suyunuz.
Senin sesinden arabayı stop etti ama.
Arabam berbat. Alsan oğlum bir tane daha böyle bunun bir üstü bir Şahin.
Arabaya berbat mı dedi?
Berbat oğlum. Aa bak Erhan abi, Erhan abi.
Ne diyorsun lan?
Devam et.
Erhan abi! Erhan abi gel gel. Erhan abi bizim semtin abisi. Gel abi atla.
Yanıma gel gel. Mahalleye geçiyoruz ya. Geceler farksızmış kan.
Nereye gideyim?
Devam et, devam et. Eyvah.
La çalışmıyor, ne yapayım Allah Allah.
Eski model mi diyorsun?
Toparla kafayı, yukarı toparla. Hop öbür tarafa, öbür tarafa.
Kötü oğlum kötü. Bilmiyor lan arabayı, daha yeni aldı.
Gel buraya. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan?
Ne oluyor oğlum? Hadi inelim abi. Erhan abi inelim.
Şu kapılara yavaş davranın ya. Senin arabanı ben parçalamazsam adam değilim artık.
Bu gençler burada bir şey içmiyor mu? Ha?
Tamam sakla.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ha.
Bilal amca, semt hakkında ne düşünüyorsun? Semtte takılmak.
Bir dakika bir çay söyleyelim mi?
Bir çay söyleyelim abi.
Abi 4 tane çay.
Tamam hemen.
Evet, sen nasıl bir yer abi?
Semt güzel bir yer. Bulgaristan göçmeniyiz.
Evet.
Semt nedir abi?
Semt nedir? Semt birlik, beraberliktir. Komşuluktur. Herkes birbirine yardımcı olur. Kendi semtinde birinin bir şeye ihtiyacı olur. Herkes koşar.
Estağfurullah.
Benim için semt Ayşe ablamın Ahmet abinin pantolonunu karşıdan karşıya ilk çekip çamaşırını asmasıdır. Türkiye'nin hiçbir yerinde göremezsin. Balat'ta insanlar çamaşırlarını sokağa asarlar ve orada kurur, oradan giyer. Bazen elde yıkarlar, camda kuruturlar. Başkaları gibi kurutma makinesinde kurutmazlar. Semt bence paylaşmak demektir. Semt güzellik demektir. Semt ayrıdır ya. Semt harikadır. Şeker verin buraya.
Bir şarkı alalım değil mi? Kafana göre gir. Ne istiyorsan onu gir.
Kapım her gün bozmadı gece.
Kapım her gün her çalınıkça umudunu yiyeceksin.
Bravo.
Serim, serim, serim.
Abi biz kalkalım, bize müsaade.
Hadi bize müsaade abi, eyvallah.
Erhan abi görüşürüz.
Çok
Allah'a emanet ol abi.
Estağfurullah abi, estağfurullah.
Erhan abi. Erhan abi çok
Sami abi görüşürüz.
Semt muhabbeti benim.
Yavaş yavaş. Ama siz ders çalışın.
Dersleriniz nasıl?
Niye? Hemen toparla onları.
Bari 5 deseydin.
Bir hafta.
<laughs> Senin derslerin de mi iyi? Al bakayım.
Aha! Atakan'a bak. At lan topu at. Allah Allah.
At. Lan göğsüme at, göğsüme. Göğsüme at.
Göğsüne atıyor bak.
Göğsüme at.
Göğsüne attım ya lan.
Göğsüme de.
Göğsüne nasıl ya? La adamın boyu uzun, ben ne yapayım? Herkes bir köşe tutuyor. Her köşeyi kontrol edeceğiz. Tamam mı?
Evet gençler, sen bir şeyler söyle.
Aynen hadi.
Herkes bu tarafa, biz bu tarafa gideceğiz. 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Neden beni takip ediyorsun? Sen o tarafa, ben bu tarafa demedim mi?
Abi sen çok iyi twerk yapıyorsun o yüzden.
Efendim? Semtte twerk'ümden bahsetmesek sevinirim.
Fatih bir şey.
Bilal!
<laughs> Tipe bak. Fatih bir şey diyeceğim.
Ha.
Çok sıcak değil mi ya sence de?
Çok sıcak kanki, çok sıcak.
Çok sıcak bir semt olayı çok sıcak bir şey ya.
Hemen böyle herkesin seninle oturup muhabbet etmesi falan çok hoş yani.
Çok ayrı bir şey. Evet.
Bilal!
Seninmiş gibi zannediyorum.
Bir boş değil mi?
Çekirdek söyle de yiyelim ya.
Şu marketten bize çekirdek kap da gel koçum benim hadi.
Ha. Koş.
Bu büyüyünce var ne aslan olur. Mahalle sizin oğlum. Bizim de sıramız geçecek yani.
Fatih. Evet, değerli mahalle sakinleri. En güzeli sizin olsun. Hayırlısı benim. Bir bozuk saattir yüreğim. Hep sende durur.
Semt bizim, aşk bizim.
Sen bizim ev kira.
Bitcoin düşüşteymiş, öyle bir şey var.
Ver çekirdeği ver.
Evet tamam.
Ver bakayım. Al, al bunu. Kaybol.
Aslan hadi.
Evet Bilal, ne düşünüyorsun semt hakkında?
Ben zaten Trabzon'da
Ha.
Semtte miydi?
çok sıcak bir semtte büyüdüm.
Hı.
Yani mahalle ortamında.
Çöp atmayın.
Sen bilirsin 13 falan vardı, 52.
Geri atmayın, Ayşe teyze kızıyor.
Ya zaten temizler her gün zaten buraya çıkıyor. Japon kale vardı. Oynardık mahallede.
9 aylık oynuyorduk biz.
9 aylık vardı.
Aynen. Taso vardı.
Mahallede bunları oynardık biz. Anne yemeğe ben gelmeyeceğim akşam mahalledeyim derdim.
Üstüme niye atıyor?
Bunlar nerenin çocuğu lan?
Yukarı mahalle değil mi drama? Onlar geçen geldiler.
Drama şurası.
Texas'ta bizim sorun mu vardı?
Ya.
Yok değil mi? Tamam.
Hep seksek oynuyorduk.
Allah Allah, seksek.
He, aynen. Bilmiyorum, delikanlı adama baksanıza. 1, 2, 3. Değil mi?
O değil. Hadi.
Hadi o zaman.
Merhaba abi. Selamünaleyküm.
Ne haber? Babana selam söyle.
Bilal. Bilal gel lan buraya.
Oğlum köşede böyle beklemeyin lan. Köşeyi beklemeyin. Oo, selamünaleyküm. Abi ne haber? Atakan'ın hareketlere bak, elini ayağını yamultacak şimdi.
Kardeşine kardeş.
Başkan nasılsın?
Eyvallah, sen nasılsın kardeşim?
İyi kral.
Biz şu an video çekiyoruz. Benim laflarımı aldanma lütfen.
Yok ya.
Aferin.
Bunu nereden aldınız? Nişantaşı'ndan mı getirdiniz ya?
Yok kanka, bu normal arkadaşımız.
Böyle takılmıyor mu bu mahalle çocukları?
Baba bunu çıkaracak bir kere.
Kanka video çekiyorsun.
Çek baba, bunu da çek.
Kanka video çekiyoruz. Tamam oğlum, ben böyle semt abisi gibi.
Şimdi burada takılabilir baba bu. Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Böyle kalıyor baba işte.
<laughs> Yani biz...
Kanka şu dili yapsana.
Hayırdır o? Şu sinirlenme.
Hayırdır oğlum?
Özür dilerim.
Hayırdır lan?
Özür dilerim.
Bir yalan.
Yalan.
Yakaladı.
Yani şimdi
Bir salla bakayım, tespihi salla.
<laughs> sallama, evet, el kilitleniyor otomatik.
Sallayamıyor abi. <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim. Ama gerçekten insan böyle mesela ben ne bakıyorsun ulan diye hayırdır yapamam yani, anladın mı? Mesela sen bana de, sen benden hayırdır lan. <laughs> Hayırdır.
Diyebilir misin? Mesela semtin güzellikleriyle ilgili bir şeyler söyleyebilir misin kanka?
Baba semtin güzelliği ne biliyor musun? Bir olay oldu mu nasıl olur biliyor musun? Mesela bana sataştınız siz.
Evet.
Burada yabancı çocuklarsınız, bana sataştınız. Baba hiçbir şeyden habersiz şuradan 50 tane adam çıkar. Montunu alıp giydiğinde çıktığında böyle 50 tane adam bulabilirsin. Dostun kenarda takılırsın, çayını içersin. Ama baba site ortamında öyle değil ki.
Cebinde paran olmasa gidip bir yerde çay içer misin mesela?
Asansöre basıyorsun. Her türlü her türlü. Sabri abiye bak mesela. 50 tane çay içeriz, yazmaz bir tane. İşte anlatabildim mi?
Aynen. Olay bu.
Ama site ortamında öyle değil baba, hangi kredi kartı geçiyor, hangi şey ha.
Buradan site çocuklarına söylemek istediğin bir şey var mı kanki?
Baba yani gelin bir çayımızı için ya.
<laughs>
Siz de bir semt çocuğu olun yani.
Onlar da
Ben de yorum mu yapabilir miyim? Ben mesela semt ortamını çok beğendim. Ben rezidans çocuğuyum.
<laughs>
Baba buna ne diyorsun?
<laughs> Rezidans ha.
rezidans ortamında büyüdü kendisi.
Yok, orada büyümedim tabii ki de. Yok. Biz mesela semt çocuğuyuz. Biz de semt çocuğu sayılabiliriz.
Evet.
Alışkınım yani, hiç irite eden bir durum.
Bak mesela rezidansta bu yok, sen.
Yani şu an sitede olsam ya kapatın şunu be falan derdim yani, anladın mı?
Ha! Anladın mı?
Ama şu an semtte olduğum için kolay gelsin abi falan diyor.
Müzik melodi gibi geliyor değil mi? Melodi gibi geliyor.
Evet aynen. Evet. Semtte espriler de var. Mesela hiç kimse alınmaz espriye, anladın mı?
Evet mesela.
Yani sen alındın. Senin özünde bir site çocuğu var.
Bir de şey vardır, tırpan çakmak.
He şu var bak bak.
Şöyle. Şu kafadan tutup. Yap bana bir. Yap, tam düşürmen lazım onu.
Tam ama bak.
Ya ben yapamadım. Az önce şöyle bir şey yaptı ya. Ondan dolayı toplandı burası. Yoksa biz kaçalım.
O zaman biz yavaştan kaçalım abi.
Evet.
Baba her zaman.
Müsaadenizi isteyelim.
Ben gömleği giyebilirim değil mi bu arada?
Hakkını helal et abi.
Ya buradan çıkana kadar giyme be.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Yavaştan kaçalım abi.